Huzurlu Hayatım kanalından herkese merhabalar. Bugün sizler için yazın taze olarak tükettiğimiz biber közlemesi turşusu, biber közlemesi sosunu kışın da ilk günkü tazeliğinde ve lezzetinde tüketebilmek için tüm detaylarıyla videosunu sizler için hazırladım. Kahvaltı sofralarımızı ve davet sofralarımızı süsleyen bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videoma geçmeden önce kanalımın ilerleyebilmesi ve destek için like, yorum ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir ve ücretsiz olarak kalmaya devam edecektir. Şimdiden çok teşekkür ederim. on kilo yıkamış olduğum etli kırmızı biberlerimizin çekirdeklerini öncelikle temizliyorum. Şayet közleme işlemi sonrasında çekirdeklerini ayıklamak hem biberlerimizi zedeler hem de çok vaktinizi alır. En pratik şekliyle videoda gösterdiğim şekilde tüm biberlerimizin çekirdeğinden temizliyoruz. Fırın tepsime fırın yağlı kağıdının üzerine temizlemiş olduğum tüm biberleri rahat közlenebilecek aralıkta güzelce yerleştirip önceden iki yüz kırk derecede ızgara ayarında ısıtılmış olan fırınıma tepsilerimi yerleştiriyorum. Kontrollü bir şekilde sekiz dakika sonra fırın tepsimdeki közlenmiş biberlerimin arka kısımlarının da közlenmesini sağlamak için ters düz edip tekrar fırında sekiz dakika bekletip süre bittiğinde altı ve üstü közlenmiş biberlerimi bir dakika kadar dışarıda bekletip kabuklarının rahat soyulabilmesi için sağlam bir poşet içine dikkatli bir şekilde alıp poşetin ağzını bağlıyorum. Bu şekilde biberlerimi soğuyuncaya kadar bekletiyorum. Soğumuş olan biberlerimizi sert bir zemin üzerinde rahatça kabuklarını soyuyoruz. Gördüğünüz gibi incecik şekilde kabukları ayrılıyor. Bu işlemi tüm biberlerimiz için tekrarlıyoruz. Önceden kaynar suyla yıkayıp kuruladığımız kavanozlarımız, hazır kavanoz kapaklarımız mutlaka ama mutlaka yeni olması gerekiyor kapaklarımızın. Kapaklarımızı da kaynar suyla yıkayıp kuruluyoruz. Kavanozlarımızda dikkatli bir şekilde biberlerimi güzelce yerleştiriyorum. Kavanozun üzerine iki parmak kalıncaya kadar biberlerimizi kavanoz içerisine yerleştiriyoruz. Ben bu işlem için tek seferde tüketmelik en küçük boy kavanozlar ve de üç tane de yemeğe misafir geleceği zaman kalabalık sofralar için kullanabilmek için bir litrelik büyük kavanozlar kullandım.
bir litrelik közlenmiş biber kavanozunun üzerine bir çay kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı şeker, bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave ettim. Kavanoz üzerine eklediğimiz bu malzemelerin oranı küçük boy kavanozlarda yarı yarıya azalıyor. Küçük kavanozların üzerine yarım çay kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığından az limon tuzu, yarım çay kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı elma sirkesi ilave ettim. Ve tüm kavanozlarımızın üzerine bir diş sarımsağı keserek birkaç parça halinde ilave ettim. Sarımsak miktarı tamamen sizin tercihinize kalmış. Çaydanlıkta önceden kaynatıp soğumuş olan suyu kavanozlarımın üzerinde bir parmak kalıncaya kadar sırayla tüm kavanozlarıma su ilavesi yaptım. Önceden kaynar suyla yıkayıp kuruladığım, hiç kullanılmamış olan kavanozlarımın kapaklarını çok sıkı bir şekilde kapattım. Kapakları kapatırken iki geri bir ileri şeklinde sıkıca kapattıktan sonra kavanozlarımın boyunu tamamen kaplayacak şekilde büyük bir tencere içine yerleştirdikten sonra kavanozların üzerine tamamen geçecek şekilde tencereme su ilavesi yapıp tam on beş dakika ocakta kaynatıp öylece tencere içinde soğumaya bıraktım. Tenceremde soğumuş olan kavanozlarımı temiz bir havlu üzerine ters bir şekilde kapakları altta kalacak şekilde üç dört saat beklettikten sonra tekrar kapak kontrolü yaptım. Artık közlenmiş biberlerimizi afiyetle istediğimiz zaman tüketebiliriz. Umarım videomda sizlere faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir ve ücretsiz olarak kalmaya devam edecektir. Abonelik yaparak bana ve kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili takipçilerim.